Canlı yayına hoş geldiniz diyeceğim ama şu an kimse yok.
40 saniye sonra geliyor. 40 saniye sonra geliyor herkes.
Bayağıdır yoktuk la buralarda. Yanımda Game of Fero'nun sahibi Ferhat Bey var. Sahibi, özel mülk sahibi sanki. <laughs>
40 saniye sonra geliyor işte. Bir de okulda ya.
Millet okulda da olsun. Belki canı sıkılanlar gelir, tek gelir. Hadi la, bitti mi işin?
Kapat kapat kapat.
Hadi oğlum la.
Gelmez lan.
La oğlum sana ne?
Alo. Peki üstte su var mı? Üstte su var mı? Su var mı? Üstte ıslak su var mı? He. Allah.
Birinci dakikamız daha halen gelen giden yok. Hayırdır inşallah. Bu işte bir yanlışlık olmasın. Göstermiyor mu acaba diyeceğim de. Hadi lo!
Dur gelince bak. Bir de oradaki hemen göstereyim mi? Tamam anlat tamam. Hadi görüşürüz. Gidiyor musun sen dergiye? Düşünüyorum. Tamam hadi görüşürüz.
Fero halen sıfır lan.
Kapat oğlum. Okulda millet lan.
Olsun oğlum ya.
Bir de öğle molası. Millet yemeğe git çıktı.
Çıkmıştır işte. Çıkan çıkan gelsin.
Geldik Baba Sultan. Geldik. Game of Fero geldi. Gelin hadi gelin. <clears throat> Kameram çok kötü lan.
Arka taraf beyaz ya ondandır. Nurumuz aydınlatsın.
<laughs> Kapat, kimse yok oğlum.
Olsun oğlum ya.
Kendim izleyemiyor diyor ne?
Harbi lan kimse yok.
Kapat oğlum. Bu saatte kimse gelmez. Millet yemeğe çıktı.
Aha geldi biri. Ve ilk dinleyicimiz, ilk <laughs> izleyicimiz.
Kapat.
Oğlum gelsene ördek. <laughs> Gülmez.
Oğlum ne adamsın?
Oğlum eskiden senin gibi ördekler yoktu var ya. Eskiler olarak şey açtık. Video açtık.
Kim var lan?
Sen gir oğlum bari. Gir de. Şey diyor ya, köyün itibarını yükselteceğim dedim. <laughs>
Şansım yok ya, gireyim hadi.
Gir bir dakika gir çık.
Hadi
Aleykümselam Selçuk, hoş geldin. Selçuk yayında bir sen bir ben bir de yanımdaki ördek var. O da gülmekten yazamıyor.
Selçuk kaç doğumlusun? Eskilerden bahsedeceğiz ama daha yeni açtık. Bekliyoruz bakalım daha. Şu oldu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam. 85'lisin bak, benle yaşıtsın. Sen o zaman 90'larda misketi, ondan sonra torneti, onları bilirsin. Eski cep telefonlarını, kamerasız, internetsiz, onları bilirsin. Saklambaçı, ne bileyim, ip atlamayı. Ne güzel zamanlardı değil mi? Z kuşağı, alfa kuşağı bilmez, Y kuşağı bilmez. Leblebi tozu okulda satılıyordu. Tabii ki. Yoktuk, geri döndük. Geri gelmedik. Yeni gelmedik, geri geldik. <laughs>
Dilim dolanıyor lan. <coughs> Sakin ol lan.
Heyecandan oğlum. Kaç aydır yoktuk la piyasada.
Evet.
İş yoğunluğundan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Geldik geri bakalım. Siz ne yapıyorsunuz? Sizde ne var ne yok?
Evet.
Ördek kim diyor la? Bir arkadaş. İsmi lazım değil. Baş harfi ördek.
Sen Selçuk tanıyor musun?
Yo. Hayranlarımızdan bir tanesi oğlum.
Hmm.
Selçuk sen nerelisin? Diyor mu sizin binada oturuyorum. <laughs> Senin aklında eskilerden ne var arkadaşlar? Gelenler hoş geldiniz. Eskilerden konuşuyoruz. Konya. Konya bize 2 saat mesafe. Biz de Ankaralıyız. 2 saat mesafe. Ahmet Davutoğlu'nun memleketindensin ha. Eskilerden ne geliyor aklına? Mesela BMX bisiklete bindin mi daha önce? BMX bisiklete kaç kişi bindi arkadaşlar? Sen bindin mi lan?
Hmm.
Yaz sen de yaz. Katkın olsun bari burada boş boş oturacağına. Yaz yaz. BMX. Bir kere benim BMX bisikletim vardı. Frenleri tutmuyordu. Ayakkabıyı arkaya koyuyordum. La öyle bir haftada bir ayakkabı gittiydi la. Hey gidi eski günler. Medyum Memiş ve Koko'yu dövdüğü sahneyi unutamıyorum. Vay. O hangi televizyon programındaydı? Keto böyle ey, ey, ey yaptıydı.
18 kişi oldu lan.
Hatırladım onu. Tarık Tarcan'la Yasemin Koşan Çarkıfelek'e sunuyordu. Mazda 323 veriyordu.
Gerçek veriyor muydu?
Tabii ki veriyordu.
Ondan sonra ilkokulda turnike vardı. Ondan sonra bay turnikeyi değiştirdiler.
Çarkıfelek vermemiş biliyor musun?
Mehmet Ali Erbil zamanında mı?
Ha, hiç vermemişler biliyor musun? Yani bilmiyorum, hiç vermedim de. Bayağı bir şikayet oldu.
Verdiydi la. Şeyde verdiydi bu 99 deprem öncesinde verdiydi.
Ödülleri vermediler diye.
Hatta Veli Göçer'in binaları yıkıldıydı hep.
Hmm.
Aleykümselam Azat, hoş geldin. Azat sen kaçlısın? Eskilerden konuşuyoruz bugün. Maziden konuşuyoruz. Eskiden internet yoktu bu kadar. Ne bileyim cep telefonları kısıtlıydı. <clears throat> Herkes alamıyordu. Sadece patronlar alıyordu. 90'lar güzeldi. Doğru söylüyor. 2015 Azat sen daha 8 yaşındasın oğlum, 9 yaşındasın. Ne işin var senin burada? Şimdi eskilerden diyeceğim, sen 2 gün önceden bahsedeceksin.
Yeni daha.
Hey gidi günler.
Azat harikasın diyor.
Azat şu an şimdi viral olacak burada bak, izle. Gel lan yanıma gelsene.
Ben de mi gözükeyim?
Sen de görün oğlum, sanki Hande Ataizi misin bana görünmeyeyim diyorsun.
Telefon çek oğlum, oraya nasıl geleyim?
İngiltere'den selamlar. Ella hoş geldin.
Oo. Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam Ella. Ella kaç doğumlusun? Ella eskilerden konu açtık bakalım.
Ella Manchester'da mı oturuyor?
Karabük gözükmüyor. Beyhan sen de hoş geldin. Beyhan Arslan.
Ella Manchester'da mı oturuyor?
Bunun bildiği de bir Manchester'la Berlin var.
Londra var.
O da şey Londra.
Berlin Almanya oğlum. <laughs> Yok yok.
O da şeyden maçlardan.
Sayarım.
Say lan. Ne oldu lan? Say lan. Bekliyoruz. İnternete yazıyor bak.
Yok.
İngiltere'de hangi şehirler var diye.
Ella gitti mi?
Burada burada. Ella gider mi? Niye gitsin? Ne güzel sohbet ediyoruz.
Hayır demiş. 2003 hayır. Kamera gitmiş yazmış.
Kamera mı gitti? Yo. Durmuyor mu? Var mı sende?
Ella Londra değil, Manchester değil, neresi?
Var. Sende de var.
Oğlum senin yazılar gelmiyor. Buraya bir dünya yazı geldi.
Nasıl gelmiyor lan?
Düdük.
Telefonu da çekiyor.
Ha buradan oku. Abi hangi takımsın demiş.
Galatasaraylıyım arkadaşlar.
Benim telefona yazı gelmiyor lan.
Gelmiyor.
Yayına gelmiyor. YouTube. Alo YouTube, duy bizi.
Abi senin adın ne demiş? Adını söyle.
Game of Ramo. Ramazan.
Beni de.
Hakikaten buraya niye gelmiyor Fero?
İşte ben de böyle sıkıntı yaşadım, sana sorduydum ya, hatırlıyor musun?
Allah Allah.
<clears throat>
Anket başlatak mı ya? Topluluğunuza sorun. Ne soralım?
Abi ben de Galatasaray demiş Beyhan Aslan.
Eskiler
Galatasaray.
güzel mi?
<clears throat>
Eskiler güzel miydi? Bir anket başlatalım arkadaşlar.
En büyük cimbom. Başka büyük yok.
Geldi mi anket?
Geldi.
Geldi.
Eskiler güzel miydi? Tabii ki de güzeldi.
Evet. Oy ver kardeş, oy ver.
Verdik baba, %100 bir tek.
Tamam. Yolla. Bir tek sen vermişsin zaten oyu.
3 oy geldi.
3 oy geldi arkadaşlar, evet.
İyi.
Eskiler güzel miydi?
Yürü.
Evet gelmiş Azat'tan.
Evet demiş.
Azat koçum sen 9 yaşındasın. Sen eskileri nereden bileceksin?
Anlatıyorlardır ya çocuğa.
Anlatıyorlardır yaşı, aynen öyle. Azat bizim zamanımızda saygı vardı, saygı. <laughs> Kemal Sunal'ın repliğiyle.
Ella çıktı. Ella Oxford'da oturuyorsun.
Oxford.
Oo. Bravo. Oxford şeye yakın mı Ella? Leicester'a yakın mı Leicester'a? Leicester.
Oğlum bunu bilmen için ona sormana gerek yok ki. İnternetten aç bak.
Sohbet ediyoruz ya.
Gerçi sohbet ediyoruz ya, aynen öyle.
Aa düzeldi lan. Nasıl düzelttin lan onu?
Bilmiyorum, bir şey açtık. <clears throat> Anket açtık, düzeldi. Hey gidi eski günler, hey. Geri gelmez ki. Ella kaç yaşında, yazdı mı yaşını?
Ella yazdı. 2003'lüymüş.
2003'lü.
21 yaşında.
21 yaşında.
22'ye girecek Ella. <clears throat> Oo Ramazan amca demiş. Ninja Gamer. Abi benimle katılabilir.
Ninja Gamer. Sen kimsin bu arada amca dediğin? Emir, Yasin, Burak.
Nasılsın?
Hangisisin?
Abi benimle katılabilir diyor.
Yasin. He Yasin hoş geldin.
Yasin. Ella yazmış.
Ses kırık kırık geliyor.
Kırık kırık geliyor.
Telefon mu çekmiyor diyeceğim de.
Çekmiyor, çekmiyor, çekmiyor.
Abi bu Vodafone'u değiştirmek lazım.
Yok. Yani yeni ismim diyor. <clears throat>
Yeni ismi Ninja Gamer'mış.
Ella 12 kişi kaldı lan.
Ninja Gamer hadi bay bay. Oğlum biz sohbet edek dedik.
Zeynep diyor la. Beyhan Zeynep'miş.
Kaldık öyle. Biz sen bir ben kaldık Fero.
Emir de çağırdım geliyor diyor.
Gelsin gelsin.
Abi vallahi konuşman çok iyi.
Aleykümselam.
Çok iyi.
Emiryan. Ben verir. Ha Emir Emir.
Emir.
Emir ha. Emir ortaokula gidiyorsun daha adını yazamıyorsun lan. Babana mı çektin ne yaptın? Emir hadi bir beğeni at. Yasin de beğeni atsın. Burada olanlar beğeni atsın.
Haydi haydi. Yayın patlatıyoruz haydi.
Zaten Emir, Yasin sen 3.
Babam burada mı diyor.
Oğlum babanın burada ne işi var? Baban iş yerinde.
Yanlış yazdım diyor.
Tamam tamam. O kadar olsun.
Hadi yayını patlatıyoruz. İki kişi var. <laughs> Yayını pat. Biri ben biri sen.
Biri sen, biri şey Emir, Emir.
Sen. Şaka şaka. Şaka şaka yazmış. <clears throat> Ne? Bimsel bile daha iyi.
Kim yazmış lan?
Azat yazmış.
Azat mı? Oğlum buraya gelmiyor lan.
Aa yazmış ya adam.
Ha yukarı yazmış. Ha tamam tamam. Aleykümselam.
Attım like yazmış.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Narinza.
Eskilerden bahsediyoruz arkadaşlar. Fero anlatma, senin eskilerden ne var?
Vallahi kuzen ben 91'liyim. Benim çocukluğuma denk geldi. 90'lı yıllar. Yokluk vardı.
Fero tam 90 91 senesinde bana araba çarpmıştı. Tam bu bizim şuradaki caminin önünde.
Yo. Bir şey oldu mu sana?
Kafam yarıldıydı. Bacaklarım falan böyle hep kan aktıydı böyle. Vallahi bak.
Ciddi mi? İyi bir şey varmış lan.
91 senesinde. Ya 90'lı ya 91'di.
Hoş gördüm. Narinza yer neresi? Nerede oturuyorsun? <clears throat> Geçmiş olsun.
Sağ olasın Emir. Emişko bak senden daha küçüktüm ben.
30 oldu, 30 yıl oldu. <laughs> Geçmiş olsun. Benim de abime motor çarptı diyor Azat.
Azerbaycan maşallah.
Azerbaycan! Kardeş ülke Azerbaycan'a selam olsun.
Hamınıza kökünden salam.
Wow, şovunu da yaptın hadi.
Tabii ki. Biz ördek miyiz oğlum? <clears throat>
Evet.
Evet diyorlar. Lan.
Narinza, Narinza. Şeyi tanıyor musun Dağlı'yı?
Yuh artık ya senden.
Yok sürekli YouTube'da benim ya şeyi de canlı yayına geliyor.
He.
Tanıyabilir yani. O yüzden canlı yayınlarda
Tanıyabilir, o da doğru. Ben de dedim buranın müşterisi dağlı soruyorsun.
yok yok. Narinza Azerbaycan sürekli yayına geliyor. Tanıyor musun? Size hoş sohbetler diyor. Ella, Leicester'a yakın mısın? Leicester, Bournemouth, Southampton.
Kimi diyor Narince? Narinza. Dağlı. Dağlı var.
Game of Fero kanalında Dağlı.
Dağlı var. Sürekli YouTube canlı yayınında.
Tamam tanımıyormuş. Tamam sus.
Yok mu?
Yok diyor. Tanımak zorunda mı? 70-80 milyon nüfuslu Azerbaycan nereden bilsin?
Yok la canlı yayına giriyor o yüzden dedim yani. Hiç çıkmıyor. Denk gelmiş olabilir yani.
Ya sen buna H'de geç ne uğraşıyorsun?
Ya bu işler böyle arkadaşlar. Hangi takımlısınız? İnşallah Beşiktaşlı değilsinizdir.
Bir tanesi Galatasaray yazdı. Keşke ankete hangi takımlısınız yazaydı.
C78 Vizyon VR yazmış.
78 Vizyon.
Yasin.
Emir. Emir sen misin Galatasaray?
GS. Bizim okuldaki deliler fosil buldu diyor. Fosil mi?
Galatasaray geldi. Bir Galatasaray geldi. Ya, güzel.
Galatasaraylılar tebrik ediyoruz. Bam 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 bam.
Of of. Bir of çeksem.
Victor Osimhen. Victor Osimhen mi Icardi mi arkadaşlar? Victor Osimhen mi Icardi mi? Tamam.
Selam, iyi akşamlar. Size de iyi akşamlar.
Aleykümselam.
Burada gündüz ama sizde akşamdır. Amerika'dan mı bağlanıyorsun?
Yayın of of yazmış. Narinza niye ofladın?
Bir of çeksem karşı iki dağlar yıkılır.
Icardi geliyor.
Icardi geliyor.
Osimhen yok. Icardi bombalıyorlar.
Osimhen yok.
Evet. Narinze'nin bir sıkıntısı var.
Anketi değiştirelim mi la? Icardi Osimhen mi diye.
Hayır, dursun ya.
Daha yok diyorlar.
Dursun Emice'nin yönü. Aha Narinza.
Hayır ne Amerika'sı.
Ha gülüyor. T. Nereden katılıyorsun?
Benim de sesim güzeldir. Benim de kabiliyetim kendi çapımda.
Aman aman. Milleti kaçırma dur öyle dur.
Hangi millet oğlum? Zaten 4 kişi var. <laughs> Sanki bana binlerce kişi var da milleti kaçırma diyor.
Ulan. Narinza.
Yarın canlı konser verek Fero. Sen patlamaya o zaman gör.
Ankara diyor. Biz de Ankara.
Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Ankara'nın neresi? Biz de Ankara. Evet güzel sesim var diyor Narinza.
Gördün mü? Ördek herkes sen mi lan?
Oo, Narinza'dan bir güzel geliyor.
Oğlum ben 97'de korodaydım. Vallahi okul korosundaydım.
Yo ya.
Tabii canım 97 senesinde.
Kaçıncı oldunuz?
Hocalar dedi ki ders bitsin herkes gelsin dedi. Ben de dedim ki ders bittikten sonra gelmem dedim.
Yeni mahalle. Keçiören diyor. Yeni mahalle.
Ankara Keçiören.
Oo, yeni mahalle sana yakın.
Tamam Emir zaten oğlum.
He?
Emir zaten bizim ev orada oturuyor.
Yok lan T yeni mahalle yazmış.
Yeni mahalle. Ha.
Yeni mahalle yakın sana. Bir müzik patlat abi diyor. Patlat bir müzik be. Var mı istek?
Var mı bir istek söyleyin la.
İstek. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Yok canım o bize hafif kaçar.
8 ne diyor? Bir müzik patlat ya yazmış. Var mı istek arkadaşlar? Şöyle
İstek yollayın hemen çalalım. Hemen söyleyelim.
Neşet Baba'dan 90'lar.
90'lar.
Patlat bir 90'lar.
Bu kader.
Senin şerefine emmoğlu. Biliyor musun sen o şarkıyı?
Bilmiyorum. Ferdi Tayfur. 90'lar geliyor. Oo, 90'lar yoğunlukla geldi.
Oğlum Emir sen 2014'lüsün, ne yapacaksın 90'ı?
Okuyalım. Benim de sesim fena değil diyormuş. <laughs>
Naniza ekleyeyim mi seni buraya? Naniza nerede? Şu.
Arkadaşlar abone olmayı
Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
unutmayın.
Nariza.
Dondu. Çek lan yine dondu lan. Elini çek oğlum. Dondu. Çek çek.
Yok la, dondu olmadı la.
Yayın dondu yazmışlar.
Yok.
Donuyor.
Allah. Yo, devam ediyor.
Düzeldi. Düzeldi, düzeldi.
Güzeldi. Pero nasıl alabiliyoruz bunu?
Hı?
Yayını alamıyoruz mu?
Yok oğlum, onda öyle bir şey var mı?
Allah Allah.
Yok yok. Bunda öyle bir şey yok. Canlı yayın alacağım.
Ha.
Yok öyle bir şey lan bunda. Benim bildiğim yok.
O zaman ortak yayında mı yapacağız onu?
Aboneyim Serten demiş.
Yayın donuyor maalesef.
Oldu. Azat abone olmuş.
Siteler. <coughs> Azat teşekkür ederiz.
Abone olun arkadaşlar. Artık düzenli bir şekilde Game of Ramo canlı yayında.
Canlı yayınımızı yapacağız. Her gün. Olmadı her gün yapalım. Cuma hariç. Cuma'ya gidiyoruz.
Evet. Ne diyor az önce?
Az önce dondu. Oğlum senin okulun yok mu lan?
Evet. <laughs> Ne geziyorsun evde?
Vallahi ne geziyorsun evde?
Kesin ya ders boştur.
Babasını ara la şunu.
Ya öğretmeni yoktur. Yalan dolan diyor ona.
Şimdiden babana çekme oğlum böyle.
YouTube Ninja Gamer YouTube'dan bir şey göndermiş. Haydi buyurun. Ne diyor? Donuyor ve ses gidip gidip geliyor. Bazen bazen diyor.
Bazen. Hattı Turkcell'e çevirmek lazım.
Aynen. Arkadaşlar abone olmayı beğenmeyi unutmayın.
Her gün yayınımız açacak bundan sonra ölmezsek.
Aa, Ella buradaymış.
Ella buradaymış.
Tüh geciktim diyor.
Tüh geciktim.
Ama daha bu da ella
Biz sana dedik gel diye. Bu yayın patlıyor dedik. Hiç umursamadım bile. T.
Ben hastalık kapmışım. 3 günlük rapor aldım. Aynı Bayram Koç abi.
Ha geçmiş olsun. Aynı Bayram Koç işte.
Aynı Bayram Koç.
Bayramın başı ağrıyordu. 3 gün rapor alıyordu.
<laughs> Ne oldu sizin şarkı diyor.
Hangi şarkı? Şu an 11 kişi var. Yani 50 kişiden aşağıya şarkı söyleyemiyorum maalesef.
Aynen beyefendi şarkıcı ya.
Tabii.
Bravo bravo. Haydi 50. Şarkı için 50. Haydi arkadaşlar.
Haydi koçum.
Koçum.
Haydi koçlarım.
Koçum.
Haydi dostlar.
Arkadaşlar şu yayını bir patlatın da iyi bir müzik dinleyelim. Haydi. Abi şimdiki herkes APT'yi seviyor.
APT mi AKP mi?
APT yazmış. Aptal mı demek? Ne demek lan?
Donuyor chat.
Donuyor jet.
Yapma ya.
Donuyor donuyor amca.
Bir dahakine sen aç la.
Ha?
İnternetin var mı senin? Yarın sen aç.
Var, internetimi açayım.
Aç ben de paylaşayım.
Ne?
<laughs> İnterneti paylaşak beraber.
Donuyor jet. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
O zaman bundan sonra yayın yapacak başka bir yer bulmak lazım.
Tabii tabii.
Bura olmaz. Olmadı. Ön tarafta yaparız. Burası soğuk arkadaşlar. Sizin için burada eksi bilmem kaç derecede bekliyoruz.
Donmuyor şu an diyor. Şu an donmuyor.
Şu an donmuyor evet. Ara sıra işte Vodafone da bizle uğraşıyorlar. YouTube'un uğraştığı yetmediği gibi. Saat kaç oldu? Fero.
5 geçiyor.
5, 4 geçiyor. 4 bizim orada 7 geçiyor. Arkadaşlar yarınki canlı yayına katılım gösterelim lütfen. Yanındaki eleman
neden kamera önünde? Eleman derken tiki mi var?
Hayır.
Yok ya.
Game of Fero ile birlikte ortak yayın yapacaktık da müsait olmadığı için yapamadık. Onu yarın yapacağız.
Narinza nereye gidiyorsun? Abi biz yanmak burada.
Aziz sen nerelisin?
Azat.
Azat. <laughs> Ben niye Aziz okuyorum?
Sen ne yapıyorsun bugün?
Vallahi bugün
iyice pompaki oldu. <clears throat> Narinza gidiyor.
İstanbul.
Ne canlı yayını var? Ne ile ilgili?
Ha inşallah.
Yarın futbolla ilgili yayın yapacağız.
Evet.
Dört büyükleri konuşacağız. Anadolu takımlarını konuşacağız.
Ve Cuma'da konuşacağız yarın. Perşembe.
Cuma mı?
Yarın Perşembe konuşacağız. Cuma'da. Cuma'ya gitmezsen konuşuruz.
He tamam.
Olmadı hutbede de açacağız canlı yayın.
<laughs> İyi yazmış. İnşallah yazmış. Ben Manlıyım.
Antalya'dayım.
Manlıyım. Antalya'dayım. Bura yanıyor. Azat.
Geçen sene oradaydık. Geçen sene unutulmaz bir tatil yaşadık. Bir gün erken geldik Antalya'dan. <laughs> O kadar güzeldi ki bir an önce oradan kaçmak istedik.
Abart diyor.
Vallahi bir gün erken geldik ya tatilden. Vallahi 3 gece 4 gün yaptık Fero.
Oğlum.
Tamam. 3 gece 4 gün aldık. Biz 2 geceden sonra çıktık geldik.
<laughs> Su inşallah diyor.
Dedik ki bir gece Bir gece dedik kim kalırsa kalsın dedik, çıktık geldik. Her şey dahil diye gittik. Yemekleri kendimiz hazırlıyorduk.
<laughs> Malzemeleri veriyorlar.
Vallahi bak. Adam karpuz getirmiş, şunlar bir taş diyordu bize. <laughs> Lan dedik biz nereye geldik?
Abone oldum diyor. Abone oldum diyor Narinza. Bir teşekkür
Sağ olasın Narina. Narinza.
Lan amca.
Vallahi lan.
Karpuzlar taşıyın.
Ondan sonra şeyi aradım. Tatil ayarladığımız yere dedim ki buraya dedim iyi diyenin Allah belasını versin dedim. Bir de baktım bir sürü kişi iyi yazmış. İşte çok güzel şöyle böyle. La bir gittik. Çalışan biziz la. Çalışan yok. Koca otelde.
Ya.
Bizim hatun dedi ki çocukların dedi canı patates istedi dedi. Müdür dedi ki gidin dedi orada pişirin dedi yiyin dedi. <laughs> Vallahi bak la.
Allah Allah. Biz de mi İngiltere'ye gitsek acaba nasıl olur?
Antalya Kemer.
Da şeye yürüyor. Antalya.
Yürü kim tutar seni? Bizi bitirdin be.
Bitirdin ki ne bitirdin. Arkadaşlar abone olmayı beğenmeyi unutmayın.
Evet. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.